Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Malum kış ayına yavaş yavaş giriyoruz artık. İstanbul'da bilmiyorum, havalar soğudu en azından. Kışla beraber turşu mevsimi de başlıyor. Ben de bu seneki kışlık turşularımı yaptım. Bir karışık yaptım. İçinde havuç var, kornişon var, acur var, kelek var, domates var. Onun haricinde onda başka bir şey yok. Diğerinde de zaten görüyorsunuz ama orada da sadece lahana ve havuç var. Ben lahanayı diğerleriyle karıştırmayı çok sevmiyorum ama onu da karışık yapanlar var. Neyse, onları çok paylaşmak istemedim. Zaten fazla fazla onunla ilgili videolar vesaireler var. Ben bugün sizinle pancar turşusunu paylaşmak istiyorum asıl. Aslında hepsinin mantığı baktığınızda aynı ama pancarın farkı, pancarı önceden yumuşaması için biraz pişiriyoruz, kaynatıyoruz. Yani aralarındaki aslında tek fark bu, ölçüler vesaire her şey aynı. Ölçüler demişken bu arkada yapmış olduğum turşunun ölçüleri şöyle. Her 1 litre suya 2 dolu yemek kaşığı kaya tuzu, 1 çay kaşığı limon tuzu, 1 çay kaşığından biraz fazla olabilir şeker. Hatta bende toz şeker yoktu. Ben ikişer tane şey attım litre başına. 2 küp esmer şeker attım. O şekilde yaptım. Onun haricinde bir avuç kadar şey yeterli, nohut yeterli. Sarımsak var, istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Yani kendi damak tadınıza göre. Diğer bir şey de litre başına yarım su bardağı sirke. Üzüm sirkesi kullandım. Ben, siz dilediğinizi kullanabilirsiniz. Hatta bu sene beyaz sirke ilk defa görüyorum. Ben daha önce görmemiştim. Beyaz kullanmak istedim. Önce aldım, sonra vazgeçtim. Neden yapıldığını yani göremedim şeyde, kutunun üzerinde. O yüzden cesaret edemedim ama bir biber turşusu deneyeceğim. Bir aklımda o var. Belki onu o beyaz sirkeyle yapabilirim. Bilmiyorum, beyaz sirke kullanan var mı aranızda? Turşuda kullandınız mı? Yapılması doğru mudur? İyi midir, kötü müdür? Beni de bilgilendirirseniz açıkçası ben çok memnun olurum. Şu en küçük kavanozdaki de şu karışıktaki malzemelerin hepsi var. Ama onun farkı tuz neredeyse yok gibi. Yani benim diğer hani dedim ya 1 litre suya bunları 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 koydum diye. Onun içinde normal yine su var ama o benim hazırladığım 1 litrelik karışımdan bildiğiniz 2-3 yemek kaşığı kadar var onun içinde. Yani o tuz yiyemeyenler, tuzdan rahatsız olanlar için yapılan böyle ayrı küçük bir turşu.
Bu arada şeyi söylemeyi unutmayın. Çok bu arada diyorum galiba ben konuşurken, <laughs> neyse. Su kullandığınız su musluk suyu olmayacak. Hazır su olacak. Klorlu sudan turşu, yani bu bizim şebeke suyuyla turşu maalesef lezzetli olmuyor. Eskiden annelerimiz öyle yapardı. Ama artık maalesef bu sularla biraz mümkün olmuyor. Şimdi ben de yaklaşık orada 1 kilo kadar pancar var. Pancarları yıkadım. Onları şimdi soyacağım. Tenceremde hazır. Tenceremde de 2 litre su var. Bunları soyacağım. Tencerenin içine koyacağım. Kaynayacaklar birazcık. Olup olmadığında çatal yardımıyla arada kontrol edeceğim. Yumuşamış olduğunda, ya böyle iyice hani patates haşlar gibi değil de biraz yumuşamaya başladığında alacağım. Sonrasını aşama aşama göstereceğim. Görüşürüz tekrar. Evet, dediğim gibi 2 litre suyun içine pancarlarımızı soyduk. Doğramadım. Doğrayıp da koyabilirsiniz de isterseniz ama ben kaynadıktan sonra doğrayacağım. Bu suyunu özellikle dökmüyoruz çünkü şişeleme yaparken yani turşunun suyu bu olacak. Diğer malzemeleri bunun içine koyacağız. Özellikle bu suyu baştan söyleyeyim, dökmüyorsunuz sonradan. Kaynamaya bıraktım şimdi. Şu rengini göstermek isterim size. Daha sertler de renginin güzelliğine bakar mısınız? Evet, şimdi pancarlarımız haşlandı, yumuşadı ve ılıdı. Tekrar geldik mutfağa. Suyum da burada hazır. Dediğim gibi pancarın o haşlama suyu kendisi burada soğudu. Ilıdı yani diyebiliriz. Şimdi malzemeleri söylemiştim ama tekrar göstereceğim. Çok yakın mıyım bu arada? Burada litre başına 2 dolu yemek kaşığı kaya tuzu demiştim. Burada 2 litre su olduğu için 4 dolu yemek kaşığı kaya tuzumuz var. Bunu direkt içine bıraktım. Limon tuzu litre başına şey demiştik. 1 çay kaşığı demiştik. 2 çay kaşığı limon tuzum var. Bunu da bıraktım, içine gitti.
Nohutu koymuyoruz içine. Şurada nohutum var. Burada şurada hazırladığım sarımsaklarım var. Burada. Nohutum da burada. Şimdi bunları kenara ayırıyoruz. Bunun içine bir de ne koyacağız şimdi? Sirkemizi koyacağız. Sirkemiz de ne kadar demiştik? Litre başına yarım su bardağı demiştik. Üzüm sirkesi kullanıyorum ben. Ah, sıçradı. Neyse. Şöyle yarım bıraktık suyumuzun içine. Bir yarım daha. Azıcık daha. Bu da diğer litremiz için. Bunu da gönderdik içine. Bu burada böyle eriye duracak. Böyle hepsi içinde. Bunu böyle ara ara karıştıracağız. Eriyecek hepsi. Şimdi ben iki kavanoz ayarladım ama belki bir tanesini mi sığacak bilemiyorum. Nasıl başlıyoruz? Turşuyu kuracağımız kavanozumuzun, kabımızın içine şöyle şu kadarcık aldım. Nohutu atıyoruz. Az geldi gözüme. Birazcık daha attım. Yani böyle 20 tane falan var orada. Bir tane sarımsağımızı da şöyle ikiye böleceğim. Bunu da attım dibine. Bir tane şurada miniğim var. Şunu da ikiye böldüm. Attım dibine. Şimdi pancarlarımı istediğim gibi doğrayıp kavanozuma ilave edeceğim. Ben şöyle elma dilim istedim. Şöyle şöyle. Şunu şöyle alayım. Umarım görünüyordur. Açım nasıl bilmiyorum. Böyle doğrayıp doğrayıp kavanozumuzun içine bırakıyorum. Bu arada annem de bir tane küçük pancarımı yedi. <laughs> Çok faydalı, çok faydalı bu dedi. Yedi ve gitti. Oo, bana bu bir tane kavanoz olacak galiba. Yenmez diye de bunu böyle her sene az yaparım. Tadı da damağımızda kalır. Şimdi şu kadar koydum ya. Buraya şimdi birazcık daha sarımsak atacağım. Bir tane sarımsağı ikiye böldüm. Attım.
Evet, anca bir kavanoz çıktı 1 kilodan. <laughs> Neyse, pancar çok. Yine yaparız. Yumuşaklığı şöyle gösterebilir miyim böyle? Ha, bir de bir şey var. Bu pancar turşusunda diğer turşular gibi böyle 10 gün 15 gün falan beklemiyoruz. 2 gün sonra bildiğiniz tüketebilirsiniz. Bol sarımsaklı olsun. Şimdi şurayı bir toparlayayım. Suyunu koyalım beraber. Suyumuzu da aldık geldik. Kepçeyle. Şimdi bu su fazla. Bunu ne yapacaksın diyebilirsiniz. Bu suyu dökmeyeceğim. Yarın tekrar pancar alıp suyumu kullanmaya devam edeceğim. Bunun için de yeni aldığım pancarları haşlayamayız elbette. Çünkü biliyorsunuz içine nedir o? Hem kaya tuzu koyduk, hem limon tuzu koyduk, hem sirke koyduk. Olmaz. Ama bu suyu şimdi kavanoza alacağım. Dolabıma koyacağım. Yarınki pancar turşumda kullanmaya devam edeceğim. Azıcık daha koyalım. Şimdi biraz aşağı inecek bu. İndikçe ben buna suyundan ilave edeceğim. Bu kadar aslında kendileri bitti. Hazır. Dediğim gibi 2 gün sonra tüketmeye başlayabilirsiniz. Umarım denersiniz. Umarım beğenirsiniz. Siz de pancar turşusunu. Seven varsa zaten yapıyordur, biliyordur. Daha önce denemeyenlere de tavsiye ederim. Farklı bir tat, aroması biraz fazla. Ama diğer turşulardan bence bir tık daha <laughs> lezzetli bana göre, bilmiyorum. Böyle kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.